doksan birinci Bölüm İçki içenin cezası. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu içki hakkında üç ayeti kerime indirmiştir. Bu ayetlerden birincisi şu mealdir. Sana şarap ve kumar hakkında soru sorarlar. De ki, her ikisinde de büyük bir günah ve insanlar için bir takım faydalar vardır. Ancak her ikisinin de günahı faydasından daha büyüktür. Yine sana iyilik yolunda ne harcayacaklarını sorarlar. İhtiyaç fazlasını de. Allah size ayetleri böyle açıklar ki düşünesiniz. Bu ayeti kerime indikten sonra Müslümanların bir kısmı içkiyi terk etti. Bir kısmı ise içmeye devam etti. Derken bir kişi içkiliyken namaza durdu ve namazda ayetleri karıştırdı. Bunun üzerine şu mealdeki ayeti kerime indi. Ey iman edenler! Siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolcu olan müstesna gusül edinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer hasta olur veya bir yolculuk üzerinde bulunursanız yahut sizden biriniz ayak yolundan gelirse yahut kadınlara dokunup da su bulamamışsanız o zaman temiz bir toprakla teyemmüm edin. Yüzlerinize ve ellerinize sürün. Şüphesiz Allah çok affedici ve bağışlayıcıdır. Bu ayet-i kerime üzerine Müslümanların bir kısmı daha içkiyi bıraktı. Bazıları yine içmeye devam ettiler. Bu arada bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh içki içti, eline geçirdiği devenin çene kemiğiyle de Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın kafasını yardı. Sonra da oturup Bedir'de öldürülenler için ağıt yakmaya başladı. Bu hadise Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca çok öfkelendi. Çıkıp geldi, Ömer radıyallahu anh'ı çekti, elindekiyle ona vurup durdu. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh dedi ki, Allah'ın ve Resulullah'ın gazabından Allah'a sığınırım. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şu mealdeki ayeti indirdi. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Bu ayet-i kerime üzerine Ömer bin Hattab radıyallahu anh son verdik, son verdik dedi. İçkinin haramlığını belirten hadis-i şerifler ise pek çoktur. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İçki müptelası olanlar cennete giremez. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, putlara ibadeti terk emrinden sonra Rabbimin bana ilk yasakladığı şey içki içmek ve erkeklerin çirkin laflarla birbirlerini kötülemesidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dünyadayken içki içmek için bir araya gelen bir topluluğu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mutlaka cehennemde de bir araya getirir. Bunun üzerine onlar orada karşılıklı olarak birbirlerini kötülemeye başlarlar. İçlerinden biri diğerine şöyle der: Ey falanca! Allahu Teala Celle Celaluhu senin belanı versin. Benim bu duruma düşmeme sebep olan sensin. Karşısındaki kişi de kendisine aynı suçlamaları yöneltir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim dünyadayken içki içerse kıyamet günü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da ona ejderhaların zehrinden bir içecek içirir. O zehrin etkisiyle daha içmeden yüzlerinin etleri kabın içine dökülür. Onu içtiği zaman tüm derisi ve etleri dökülüverir. Cehennemlikler bile ondan rahatsız olur. Dikkat edin! İçki içen, içki yapmak üzere üzüm suyunu sıkan, içkiyi yaptıran, onu taşıyan, kendisi için taşınan ve onun kazancından yiyen kişi bu içkinin günahına ortaktırlar. Bu günahtan tövbe etmedikçe Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onların ne namazını, ne orucunu, ne de haccını kabul eder. Eğer tövbe etmeden ölürlerse içtikleri her yudum içkiye karşılık cehennemin kanlı irinli suyundan onlara içirmek Cenab-ı Hak Celle Celaluhu üzerine bir hak olur. Dikkat edin! Sarhoşluk veren her şey haramdır. Bütün şaraplar haramdır. İbn-i Ebi Dünya şunu nakleder. Adamın biri eline işer, onunla abdest alır gibi kollarını yıkar ve şöyle der: İslam'ı bizler için bir nur ve suyu da temizlik vasıtası kılan Allah'a hamdolsun. Abbas bin Mirdas Es-Sülemi radıyallahu anh'a İslam'dan önceki cahiliye döneminde sorarlar. Sen neden içki içmiyorsun? Halbuki o senin içini ısıtır. Şöyle cevap verir. Beni cahil biri durumuna düşüren bir şeyi kendi elimle alıp içime doldurmam. Sabahleyin kavmin efendisi olarak kalkıp kavmin en sefihi olarak akşamlamaya rıza gösteremem. El-Beyhaki İbn-i Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bütün kötülüklerin anası olan içkiden uzak durunuz. Zira sizden önce yaşayanlar arasında uzlete çekilerek kendisini ibadete vermiş biri vardı. Kötü yolda olan bir kadın ona askıntı oldu. Bu kötü kadın hizmetçisini bu abid kişiye gönderip, senin şahitliğine ihtiyacımız var diyerek onu çağırttı.
Adam içeri girince girdiği kapıları üzerine bir bir kapatarak onu oturmakta olan alımlı bir kadının yanına götürdüler. Kadının yanında bir oğlan çocuğu ve bir kase de içki vardı. Kadın ona dedi ki, seni şahitlik etmen için çağırmadık. Şunun için çağırdık. Ya şu çocuğu öldüreceksin, ya benimle birlikte olacaksın, ya da şu kadehteki içkiyi içeceksin. Eğer bunlardan birini kabul etmezsen, bağırıp yaygara çıkarır, seni rezil ederim. Adam bu üçünden birini yapmaktan başka bir çare olmadığını görünce kadehteki içkiyi içmeyi tercih etti. Bir bardak içtikten sonra daha fazlasını istedi. İçmeye devam etti ve nihayet kadın ile birlikte oldu ve çocuğu da öldürdü. İçkiden uzak durunuz. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iman ile ayyaşlığı bir insanın göğsünde asla bir araya getirmez. Bunlardan biri diğerini mutlaka kovar. İmam Ahmet Müsned'inde ve İbn-i Hibban Es-Sahih'inde İbn-i Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Adem aleyhisselam yeryüzüne indirilince melekler şöyle dediler. Ya Rabbi, bizler hamdinle seni tesbih ve seni takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara şöyle cevap verdi. Sizin bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim. Melekler dediler ki, Ya Rabbi, biz sana Adem oğlundan daha çok bağlıyız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara buyurdu ki, öyleyse aranızdan iki melek seçin. Bakalım onlar nasıl davranacaktır. Melekler dediler ki, Ya Rabbi, Harut ile Marut'u seçiyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara yeryüzüne inmeleri emrini verdi. Çiçeklerden biri çok güzel bir kadın şekline bürünerek karşılarına çıkarıldı. İkisi bir kadının yanına sokularak birlikte olmayı teklif ederler. Kadın der ki, hayır, Allah'a şirk ifade eden bu kelimeyi söylemeden vallahi olmaz. Harut ile Marut şirk kelimesini duyunca derler ki, hayır, vallahi biz Allah'a asla şirk koşmayız. Bunun üzerine kadın yanlarından ayrılıp gider. Daha sonra kadın kucağında bir çocuk olduğu halde tekrar yanlarına gelir. Onlar tekrar kadın ile birlikte olmak isterler. Kadın onlara der ki, hayır, vallahi şu çocuğu öldürmedikçe olmaz. Onlar, hayır, vallahi biz onu asla öldürmeyiz derler.
Bunun üzerine kadın tekrar gider. Bu sefer elinde bir kadeh şarap ile tekrar yanlarına gelir. Onlar yine beraber olmayı teklif ederler. Kadın şöyle der: Hayır, vallahi şu şarabı içmedikçe olmaz. İkisi de şarabı içer, kadınla birlikte olur ve çocuğu öldürürler. Ayılıp kendilerine geldiklerinde kadın onlara der ki, vallahi yapmayı reddettiğiniz iki günahı da sarhoş olunca işlediniz. Bunun üzerine yaptıklarının cezasını dünyada ya da ahirete çekmek üzere serbest bırakılırlar. Onlar da cezayı dünyada çekmeyi tercih ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinde Ümmü Seleme radıyallahu anha validemizden şöyle rivayet edilir. Kızım rahatsızlanmıştı. Ona ilaç olsun diye testi içinde biraz nebiz hazırladım. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza girdi. Nebiz de ocakta kaynıyordu. Hemen bana sordu. Ey Ümmü Seleme, bu nedir? Ben kızıma ilaç hazırladığımı söyledim. Bunun üzerine buyurdular ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu haram kıldığı şeyde ümmetim için deva yaratmamıştır. Denilir ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şarabı haram kılınca ondaki faydalı şeyleri de çekip